Merhaba gençler. İkinci dönem veri konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle verinin tanımını verelim. Ölçüm, sayım, deney, gözlem veya araştırma yoluyla elde edilen bilgilere veri denir arkadaşlar. Veriler ikiye ayrılır. Sürekli veriler ve kesikli veriler olaraktan. Sürekli veriler arkadaşlar virgüllü sayılar, kesirli sayılar da olabilen veriler. Nasıl? Mesela kilomuz gibi, kütle gibi, basınç gibi, boy uzunluğu gibi arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralıkta tüm değerleri sonsuz sayıda alabilen verilerdir. Süreksiz veriler ise arkadaşlar sınıf mevcudu gibi tam sayı olan şeyler arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralıkta sadece tam sayı değeri alabilen verilerdir. Öğrenci sayısı, hane halkı sayısı, eğitim düzeyi, doğum yeri, göz rengi mesela bunlar kesindir, nettir, değişmez arkadaşlar. Belirli bir amaca yönelik veri toplama, verilerin tablo ve grafikle ifade etme, veriden sonuçlar çıkartma ve genelleme çeşidi konularla geleceğe ilişkin tahmin yapma ve gözlem ilkelerini kapsayan bilime istatistik denir. Örneklem arkadaşlar bir araştırmada bütünü anlamak için bütünden seçilen araştırma tekniklerinin uygulanacağı gruba denir örneklem arkadaşlar. Arkadaşlar veri toplama yöntemleri vardır 6 tane. Bunlardan birincisi anket. Anket sistematik bir veri toplama yöntemidir. Veriler önceden belirlenmiş soruların insanlara sorulmasıyla elde edilir. Gözlem yöntemi araştırılacak unsurların doğal ortamlarında yapılarının incelenmesi sonucu veri elde etme yöntemidir. Gözlemin araştırmacının amacı hizmet edecek şekilde ve sonuçlarının değerlendirilebilecek nitelikte olması gereklidir arkadaşlar. Mülakat, bilgi alınacak kişilerle karşılıklı konuşma yoluyla veri toplama yöntemidir. Daha çok sosyal bilimlerde kullanılır diyoruz. Dördüncü yöntemimiz arkadaşlar veri toplama yöntemimiz deney yöntemidir. Bir araştırma konusuna ilişkin veri elde etmek amacıyla araştırmacının kontrolünde neden sonuç ilişkilerini belirlemeye dönük toplanmak istenen verilerin üretilmesi çalışmalarıdır. Mesela aşı bulunurken deney yöntemi uygulanıyor. Tarama yöntemi araştırmacının konusuyla ilgili mevcut kaynakların incelenmesi yoluyla veri elde etme yöntemidir. Altıncı yöntem ise daha önceden toplanmış kayıtlı verilerden yararlanma. Daha önceden toplanmış kayıtlı verilerin araştırmacılar tarafından kullanılmasıdır. Ülkemize düzenli bir şekilde veri toplayan ve bu verileri araştırmacıların kullanımına sunan kurum Türkiye İstatistik Kurumu'dur. TÜİK diye de haberlerde falan duymuşsunuzdur arkadaşlar.
İstatistiksel verilerin biçim, desen veya çizgilerle gösterilmesine grafik denir ki beni ilgilendiren kısmı bu konunun aslında grafikler. Verilerin daha anlaşılır olmasına ilişkin elde edilen bilgilerin grafikle gösterilmesi gerekir. Kullanılan grafik çeşitlerinin başlıcaları şekil, çizgi, sütun ve daire grafiğidir. Evet, şimdi grafik çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Şekil veya resim grafiği. Şekil veya resim grafiği arkadaşlar çoğunuzun belki de ilkokul sınıflarında vardı. Atıyorum sınıf 20 kişi ise işte 10 kız öğrenci, 10 erkek öğrenci varsa işte her şekil 4 öğrenci, 5 öğrenciyi gösteriyor diye 2 kız öğrenci resmi, 2 erkek öğrenci resmi koyup sınıf mevcutunu belirten grafikler yapılırdı. Bunlar resimli grafikler olarak geçiyor. Verilerin şekil veya resimlerle gösterildiği grafiklere şekil veya resim grafiği denir arkadaşlar. Şeklin veya resmin hangi sayıya karşılık geldiği grafiğin alt kısmında belirtilmelidir arkadaşlar. Şekil grafikleri eğitimde, tarımda, ticarette, işletmecilikte ve mühendislikte ölçülen değerlerin ifadesinde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sorumuz var. Bir okulda bulunan 12. sınıflara ait şekil grafiği aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre sınıf mevcutlarını ve 12. sınıflardaki toplam öğrenci sayısını bulunuz demiş. Burada bir resim arkadaşlar grafiği, şekil grafiği verilmiş. Öncelikle 12A sınıfına bakalım. 12A sınıfında 5 tane şekil var ama her şeklin, her simgenin kaç öğrenciyi temsil ettiğini söylüyor. 4 öğrenciyi temsil ettiğini söylüyor. O zaman burada ne diyeceğiz arkadaşlar? 4 çarpı 5'ten A sınıfının mevcudu 20 kişidir. B sınıfına baktığım zaman kaç tane var arkadaşlar? 7 tane var. Her öğrenci, her şekil 7 kişiyi 4 kişiyi temsil ettiği için 4 çarpı 7'den 28 kişidir B sınıfının mevcudu. 12C'nin mevcuduna baktığımızda 4 tane şekil var ve her biri 4 kişiyi temsil ettiği için 4 kere 4'ten 16 kişi vardır. Buna göre sınıf mevcutlarını bulun dedi. Bulduk. Daha sonra ne demiş? Toplam öğrenci sayısını sormuş. Hemen bulalım arkadaşlar. Topladığımız zaman ne yapıyor? 64 yapıyor arkadaşlar. 12. sınıfların toplam mevcudu 64 kişiymiş. Evet, grafik daire grafiğine geçelim arkadaşlar. Verilen daire dilimleriyle gösterilmesine, verilerin daire dilimiyle gösterilmesine daire grafiği denir. Bir bütünün parçalarını karşılaştırmak için en uygun grafiktir. Her verinin bütün içerisindeki oranları merkez açı ölçüleri gösterilerek hazırlanır. Daire dilimi ile gösterilen verinin tüm veriler toplamına oranı verinin gösterdiği daire diliminin merkez açısının 360 dereceye oranına eşit olmalıdır arkadaşlar. Bütün sayılardan bütün sayımlarında seçim sonuçlarının değerlendirilmesi ve benzeri alanlarda daire grafiği kullanılır demişiz arkadaşlar.
Evet, bir örnek bakalım. Kaan 500 metrekarelik bahçesinin 150 metrekaresine elma ağacı, 200 metrekaresine kiraz ağacı, 100 metrekaresine kayısı ağacı, 50 metrekaresine de armut ağaçları dikmiştir. Kaan'ın bahçesindeki bu ağaçların dağılımını temsil eden daire grafiğini çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar daire grafiğini çizerken esas alacağımız şey merkez açıyı 360 dereceyi bunlara oranlı olarak bölmek. Nasıl oranlı olarak böleceğiz? Tarlamızın genel metrekaresi kaç arkadaşlar? 500 metrekare. 500 metrekare kaç dereceye denk gelecek? 360 dereceye gelecek. O zaman şöyle diyeceğiz. 500 derecemiz 360'a denk geliyorsa 150 metrekaremiz acaba kaç dereceye denk geliyordur diye bakacağız. Buradan hemen yaptığınız zaman, içler dışlar yaptığınız zaman x'iniz, yani bu elmamızın mıydı? Evet, elma ağacının derecesini buluyoruz önce. Elma ağacı arkadaşlar x ne olacak? 150 çarpı 360 bölü 500'den arkadaşlar sıfırlarımız sadeleşir. 15'i 5'e bölerseniz 3. 3 kere 36'dan da 108 derecelik bir daire dilimini oluşturacak elmalar. Sonra gelelim kirazlara. Şimdi 500 metrekarelik bahçemiz 360 dereceyi temsil ediyor arkadaşlar. Tamamını bir bahçe gibi düşüneceğiz o dairenin. Dairenin tamamını 500 metrekarelik bir alan gibi düşüneceğiz. Bunun 108 derecesini, pardon şöyle 90 dereceden büyük, şöyle 108 derecesini ne yapacağız? Elma ağacı ekeceğiz. Şimdi de kirazları kaç derecelik yere ekeceğimizi, yani kaç derecelik dilimle göstereceğimizi belirleyeceğiz. 200 bölü x diyelim yine. İçler dışlar yaptığınızda x'iniz eşittir 360 çarpı 200 bölü 500 olacak. 0 şöyle gitsin. 200'ü de 50'ye böldüğünüz zaman 4. 36 çarpı 4'ten de arkadaşlar kaç gelir? 144 derece olacakmış arkadaşlar. Bu da neydi? Kiraz mıydı? Evet, kiraz diyelim. Daha sonra ne var? Kayısı ağacımız var. Kayısı için arkadaşlar ne yapacağız? 500 metre 360 dereceye denk geliyordu. O zaman 50 metrekare acaba kaç dereceye denk gelir diyeceğiz. Hemen oradan da kayısımızı bulalım. Kayısımız ne yapacak? 50 çarpı 360 bölü 500 yapacak. Şu sıfır gider. 50'yi de 50'ye bölerseniz 1, 36 derece yapar. Geriye ne kaldı? Armut ağaçlarım kaldı. Armut ağaçları da yine aynı şekilde 500 360 dereceye denk geliyorsa acaba 50 derecem kaç dereceye denk? 50 değil. Pardon. Şu 100'dü değil mi kayısılar? Özür dilerim. Şurası 100 olacak çocuklar. Şurası 100 oldu. 150'ye böldük. 2 oldu. Burası 72 derece oldu. Çok özür dilerim. Armutlar 50 dereceydi.
Pardon, 50 metrekareydi. Buradan da x'imiz eşittir ne olacak çocuklar? 50 çarpı 36 bölü 500'den 36 değil 360 bölü 500'den 36 dereceye eşit oldu. Şimdi arkadaşlar bir daire çizeceğiz. Şu dereceleri topladığınız zaman 360 derece yapar. Bunların 108 derecelik daire dilimine elmayı, 144 derecelik daire dilimine kirazı, 72 derecelik daire dilimine kayısıyı, 36 derecelik daire dilimine de armutu yerleştireceğiz. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? Elmamız 108, kirazımız 144, kayısımız 72, armudumuz 36 derecelik olacak şekilde şöyle daha düzgün şekilde çizilmiş haline getirelim. Görelim. Bu bunun nedir arkadaşlar? Tarlaya ekilen ağaçların dairesel grafikle gösterimidir arkadaşlar. Diyoruz ve bitiriyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.